Sami abi, geçenlerde programın birinde biz kainatın nasıl yaratıldığına, Big Bang teorisine, bunlara değinmiştik.
Evet.
Peki abi, kainat neden yaratıldı?
Bir de insanlar neden yaratıldı?
Evet.
Yani
İnsanlar bunları çok merak ediyorlar değil mi?
Evet abi.
Doğru yani, haklılar da. Şimdi çünkü insana Allah merak duygusunu vermiş de ondan dolayı biz merak ediyoruz. Eğer Cenab-ı Allah bizi yaratırken merak duygusunu bizlere vermemiş olsaydı biz de bu soruları soramayacaktık. Rabbimizi de belki tanıyamayacaktık. Zaten merak dediğimiz şey bütün ilimlerin de anasıdır diye de söyleniyor yani. Merak olmasaydı kainatta insanlar bu kadar ileri düzeyde yenilikler yapamayacaklardı.
Evet.
Araştırmazlardı zaten.
Teknik gelişmeler olmayacaktı. Her şey merakla oluyor yani. Şimdi biz de Rabbimizi eğer daha iyi tanımak istiyorsak, onu daha çok sevmek istiyorsak merak ediyoruz işte yani. İşte hikmetini çözmeye çalışıyoruz bir kısım olayların. Bu da şahsen ben öyle değerlendiriyorum. Onun gibi bir soru yani. Öncelikle şunu ifade edeyim arkadaşlar. Allah kainatı ve yaratıp da içine yerleştirdiği, misafir ettiği insanları neden yarattı? Bir ihtiyaçtan dolayı yaratmadı. Şimdi hemen ilk etapta insanın aklına acaba Allah'ın bir ihtiyacı vardı mı da kainatı yarattı? Yaratmasaydı olmaz mıydı? Veya niye insanı yarattı, içine koydu? Yaratmasaydı olmaz mıydı diye Allah'ın herhangi bir şeye ihtiyacı yok arkadaşlar. Bunu söylemek lazım. Zaten ilk yapmış olduğumuz programlarda da bu konuya değinmiştik. Allah'ın samet olduğunu, her şeyin ona muhtaç olduğunu, evet. Allah'ın ise, Allah'ın ise hiçbir şeye muhtaç olmadığını anlatmıştık. Yani bütün canlılar Allah'a muhtaç ama Allah hiçbir şeye muhtaç değil. O yüzden muhtaç olmadığından dolayı da Allah'ın herhangi bir şeye ihtiyacı olmaz arkadaşlar. Şimdi e, ihtiyaç dediğimiz şey bizler için geçerli. Mesela ben size şöyle bir örnek versem. Çok zengin bir adamı görseniz, böyle bu zengin adam sokakta kalmış insanlara, fakir olmuş insanlara devamlı gıda yardımında bulunsa, para yardımında bulunsa, onların ihtiyaçlarını giderse, siz şunu diyebilir misiniz? Hocam bu adam bu kadar insanlara iyilik yapıyor da bir ihtiyacı mı var yani? Hangi ihtiyacını gideriyor acaba?
Neden bu ihtiyaçtan dolayı yardım ediyorsun? Ha?
Evet.
Yani.
Ya da o yardımı alan insanlar sorsa o adama, ya bize niye yardımcı oluyorsun sen? Senin e, bunda bir e, ihtiyacın mı var yani bize yardım etmeye?
İstediğim için, yani istediğim için der.
Bir menfaatin var. Evet. Çünkü o adamın belki kalbinde, gönlünde e, cömertlik denen bir duygu var. O cömertliğinin sonucunda bu insanlara yardım duygusunu faaliyete geçiriyor yani. O yüzden bu şekilde insanlara karşılıksız bir şekilde yardım eden birisine senin neye ihtiyacın vardı da bu insanlara yardımcı oluyorsun diye bir soru sorulmaz. Yine mesela bir anne örneğini de verebiliriz yani. Bir anne evladını besler, büyütür, Onun her türlü bakımını yapar yani. Şimdi bu çocuk kalksa veya bu bebek kalksa, anne sen bana niye bu kadar yardımcı oluyorsun? Sen benim bütün ihtiyaçlarımı niye bu kadar gideriyorsun? Bana yardımcı olarak benim bu ihtiyaçlarımı giderek sen başka bir ihtiyacını mı gideriyorsun acaba diye bir soru sorsa, herhalde tek kelimeyle o bebek herhalde annesine ayıp etmiş olur yani. Çünkü annenin evladına bu şekilde bakımda bulunması, görünümünü yapması ihtiyaçtan kaynaklanmıyor. Bunu herkes bilir yani. Belki buna biz şefkatle diyebiliriz. Değil mi Ahmet Hocam yani?
Hı hı. Yani tam tersi aslında. O ihtiyaçlarını gidermediği zaman asıl hani çocuk için veya bebek için daha büyük bir problem oluyor. Ee, sen benim ihtiyaçlarımı niçin gideriyorsun? Bununla da kendini nasıl tatmin ediyorsun? Evet yani yani
İhtiyaçtan ileri gelmez. Annenin bebeğine bakması ihtiyaçtan ileri gelmez. Burada güneş örneğini de verebiliriz esasında. Güneş malumunuz olduğu üzere ısısıyla ve ışığıyla dünyayı aydınlatıyor. Aydınlattığı gibi insanlara da hayat kaynağı oluyor esasında. Isısıyla ve ışığıyla. Çünkü onun yokluğu dünyadaki hayatın sona ermesine sebebiyet verir. Şimdi değerli arkadaşlar, güneş bu işini yaparken bilim adamlarının tespitine göre saniyede dört milyon ton hidrojeni helyuma dönüştürüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Güneş esasında insanları ısıtma adına, dünyayı aydınlatma adına kendini tüketiyor demek yani. Şimdi güneşin esasında bizleri ısıtırken kendisini bitirmesi söz konusu. Güneş akıllı bir varlık olsa bence insanlardan yapmış olduğu bu iş karşılığında mutlaka ya bir elektrik parası ya da bir kalorifer parası veya herhangi başka bir ücreti alması gerekiyor. Bedelsiz bir şekilde bize bu işini yerine getiriyor. Sırf bizler için. Şimdi kalkıp da dese ki bitkiler veya hayvanlar veya insanlar, ya sen bizi niye ısıtıyorsun? Sen bize niye aydınlık kaynağı oluyorsun? Senin bir ihtiyacın mı var?
ne çıkarım var bu işten?
Senin bir çıkarın mı var dese çok çok özür dilerim. Yani aptalca bir soru olmuş olur yani bu. Güneşin herhangi bir ihtiyacı yok yani. O da sonuçta bir mahluk. Yani yaratılmış. Allah ona da dünyayı aydınlatma, ısıtma görevini vermiş yani. O da kendi vazifesini bu şekilde ne yapıyor? Yerine getirmiş oluyor yani. Bir diğer konu da kıymetli arkadaşlar, insanlarda e, küçük bir irade olduğu gibi e, Cenab-ı Allah'ta da büyük bir irade vardır yani. Şimdi Allahu Teala'nın sıfatları vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de iradesi vardır Allah'ın. Şimdi Allah iradesini kullandı ve dünyayı içindeki e, bu insanlarla veya hayvanlarla, bitkilerle beraber yaratmayı tercih etti. İrade deyince tercih etmektir bunun adı esasında. Tercih olunca bir şeyleri e, seçmektir yani bu.
İrade, irade aslında değil mi? Bir tercih etme yetisi yani aslında. Ama mu bu mu?
Aynen, tercih etme.
Yani şey
Evet, tercih etme özelliği irade. Şimdi bu biz de bu özelliğimizi Cenab-ı Allah'tan almışız yani. Evet. Allah da bizi e, yaratmayı ne yapmış? Tercih etmiş. Şimdi bir şeyi tercih edene sen bunu niye tercih ediyorsun diye bir soru sorulmaz. Mesela şu an Mehmet burada oturuyor. Ben diyebilir miyim? Mehmet sen niye oturuyorsun burada? Niye ayakta durmuyorsun?
Hocam ben oturmayı tercih ettim der yani.
Diyecek.
Veya işte yemek yiyen bir insana sen niye yemek yiyorsun diye yemek yiyorsun diye bir soru sorulmaz. Çünkü o acıkmıştır, yemek yemeyi tercih etmiştir. O yüzden yaratana da sen neden yaratmayı tercih ettin diye bir soru abes bir soru olmuş oluyor. Boş bir soru olmuş oluyor yani.
Belki biz bu soruyu sormamızın veya insanoğlu hani kendi e, yaratılışına bir kapı arıyor ya devamlı, hani niye yaratıldım, neden gönderildim vesaire falan.
Evet.
Bize verilen aslında o iradenin bir neticesi. Başka hiçbir canlıda yok. Yani hayvanlarda yok, nebatatta yok.
Evet.
Sadece insanda var. İnsan bununla aslında bir nevi araştırma, hani biraz dediniz ya merak ilmin hocasıdır meselesi.
Evet.
O araştırmak istiyor. İnsanın biraz e, aslında e, nasıl diyelim ham maddesine de uygun. İnsan sıfırda duran bir varlık değil. Eksiye de gidebiliyor yaptıklarıyla. Çok kötü bir duruma da düşebiliyor.
Evet.
Artıya da gidebiliyor. Diğer varlıklardan da bu manada bir şey özellik ayrılıyor ve dediğiniz gibi bu özelliğimizi de biz Rabbimizden almışız. Bize ene bahsi belki burada biraz kısmi olarak da söylenmiş olabilir yani.
Evet, çok doğru Ahmet Hocam. Çok özür dilerim. Yani bir inek örneğini de belki verebiliriz. Şimdi bir inek e, ne yapar? Gider e, bir bahçedeki otları yer yani. O inek kafasını kaldırıp da ya ne kadar güzel yaratılmış bu yıldızlar, bu galaksiler, bu düzen, plan, program demez yani.
Yani.
Çok özür dilerim yani köpekler mesela çok güzel koku alırlar.
Evet.
İnsandan çok daha güçlüdür onların bu özellikleri mesela.
Hı hı.
Yani hiçbir köpek, çok özür dilerim yani ya bu güzel kokuları bize veren Allah'a şükürler olsun diye bir şey demez yani. Veya bu güzel nimetleri bize veren Allah'a şükredeyim diye bir şey çıkmaz onun ağzından. Onların donanımları o şekildedir. Ama insanın donanımı da bahçedeki otları, ağaçtaki meyveleri görüp tadıp onu sana vereni de hissetmektir yani. Evet. O yüzden bunu ancak insan yerine getirebilir. Çünkü insanda akıl denen, irade denen, şuur denen bir kısım özellikler var değerli arkadaşlar. Yani e, Cenab-ı Allah'ın da en iyi tanı, tanıyacak olan insandır bundan dolayı yani. Çünkü o, o donanımla yeryüzüne gönderilmiş. Akıl denen özelliği sadece Allah e, insanlara vermiştir yani.
Peki abi, akıl ve irade neden insana verilerekten bu sorumluluk yüklenmiş?
Esasında e, cinlere de verilmiş bu. Sadece insanlara da değil. Bunu da nereden anlıyoruz? Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنسِ اِنْسِ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bazı tefsirciler de لِيَعْرِفُونَ diye bunu tefsir ediyorlar. Yani ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler, beni tanısınlar ve beni tanıtırsınlar diye yarattım buyuruluyor ayeti kerimede. Şimdi çünkü imtihan edilecek tek e, mahluk bu yönüyle insanlar ve cinler olmuş oluyorlar yani. Hayvanlara böyle bir imtihan e, verilmiyor, imtihan hakkı verilmiyor. Çünkü akılları ve iradeleri yok.
Hmm.
Zaten bitkiler de aynı kategoriye girebilir yani.
Anladım.
Ee,
Bir de mesaja muhatap olma şeyi de var sanki. Yani insanın Allah'a muhatap olma veya peygamberlere muhatap olma. Cinlerde de aynı şey var. Getirilen bir mesaj var. Ona muhatap olma ve seçme yine insanın kendisine bırakılıyor. Yani irade dediğimiz mevzu da orada devreye giriyor.
İrade.
bununla birlikte kıymetli arkadaşlar, kendisinde herhangi bir yetenek, kabiliyet olan birisi mutlaka bu kabiliyetini ve yeteneğini birilerine göstermek ister yani.
Göstermek.
Şimdi ben de diyelim ki bir resim yapma kabiliyeti varsa mutlaka resim yaparım ve yapmış olduğum resimleri ya bir müzede ya da evimin bir köşesinde insanlara göstermek isterim. Bu çok doğal bir şeydir yani. Veya benim bir konuyla alakalı bir ilmim vardır.
Hı hı.
O konuyla alakalı bir kitap yazarım ve o kitabın insanlar tarafından da okunmasını isterim. Şimdi bir insanda bir kabiliyet varsa bu bir şekilde ortaya çıkar. Ama ortaya çıkmamış kabiliyetler de vardır. Mesela bir zamanlar e, birisinin aklına gelmiş de demiş acaba ya dünyanın en büyük komutanı kimdir diye yani. Merak etmiş. Hikaye bu ya. Gece rüyasında bir fabrikada çalışan bir işçiyi görüyor böyle. Fakir, fukara bir işçiyi görüyor. Diyor ki rüyasındaki ses ona işte dünyanın en büyük komutanı budur diye yani.
Ne alaka?
Sonradan hani anlaşılıyor ki doğru, onda bir orduyu komuta edecek kabiliyet var. Ama bu kabiliyet askerlik yapmadığından dolayı veya değişik farklı eğitimlerden belki geçmediğinden dolayı ortaya çıkmamış yani. O kabiliyet, o kabiliyet o insanda gömülü bir şekilde tabiri caizse kalmış yani.
Evet.
Şimdi sanatını ortaya koymamış, yeteneğini ortaya koymamış, sergilememiş. Mesela güncel olacak belki ama futboldan da bir örnek verebiliriz yani. Şimdi bugünlerde çok güncel tartışmalar bunlar. Messi mi daha iyi futbolcu yoksa Ronaldo mu daha iyi futbolcu diye.
Hı.
Sizin düşüncenizin ne olduğunu tabii ki ben bilmiyorum ama soralım mı?
Soralım bence arkadaşlar.
Şimdi
Tabii ki de
Evet.
tartışma çıkmasın sonra.
Tabii ki Messi.
Aldıkları ödüllerle de bağlı. Ronaldo.
<laughs> Ronaldo mu?
<laughs>
<laughs> Mehmet neyi tercih eder?
Messi.
Tabii ki Messi diyor.
Messi'ye. Mehmet de Messi'cilerden. Ben tarafımı söylemeyeyim ama yani.
Evet. Burada bile iki ikiye <laughs> ayrılmış oldu ya.
<laughs> Şimdi tabii bu gerek Messi olsun gerekse Ronaldo olsun. Hiç hayatlarında ayaklarını topa değdirmeseydi bu insanlar veya bir futbol sahasında maça çıkmasalardı biz onlardaki o futbol oynama kabiliyetinin farkına varabilir miydik yani?
Yok abi.
Varamazdık değil mi? Şimdi bu futbolcular bir sanatı tabiri caizse yerine getiriyorlar ve insanlar tribünlerden maşallah der gibi, subhanallah der gibi alkışlıyorlar yani.
Maşallah, maşallah.
Evet.
<laughs>
Şimdi Cenab-ı Allah da yani hani kainatı yaratmış, insanları yaratmış, onları onların onları Kendisini tanıyacak donanımda akıl ve fikirle yaratmış yani. İnsanlar tabiri caizse maşallahlar desinler, subhanallahlar desinler, Allah'a ve yaratıcılarına övgüler desinler diye yani.
Aslında burada e, yani bazen zahiren gördüğümüz olayların e, arkasındaki yatan sebep de ortaya çıkmış olabiliyor. Bir yağmur yağdığı zaman yağmur tanesi bir e, çiçeğin üzerine düşüyor, onu patlatıyor. Baktığımız zaman aslında belki kötü bir olay gibi. Yani biraz kötülük problemiyle de bir başka bir programımızda da konuşmuştuk.
Evet.
Başımıza gelen olaylar, yaşadığımız şeyler e, aslında bizim o kabiliyetlerimizin inkişaf etmesi için de bir e, yol yöntem çıkarmış oluyor. E, aslında e, komutan örneği gibi.
Evet.
Öyle bir fırsatı olmadığı için o hazine, o cevher orada kapalı. Ama onu bir madenci kazmış olsaydı, biraz bulmaya çalışmış olsaydı belki çok büyük bir komutan olacaktı. Ama yaşanmadığı için öyle gizli kaldı orası yani.
Evet.
Evet. Yani Rabbimizde de kısacası e, halikiyet denen yaratma özelliği var arkadaşlar. O yüzden yaratması çok normal. Yaratmasaydı o zaman zaten biz de bu soruyu soramayacaktık ki. Çünkü biz de yaratılmışız yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani yaratması gerekiyor bu özelliğinin ortaya çıkması için.
Hı hı.
Biz buna şen diyoruz veya şuun diyoruz. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'larda bunu bu şekilde adlandırıyor yani. İşte Rabbimizin de şeni veya şuunu yaratma özelliği arkadaşlar. Bundan dolayı da Allah yaratmıştır ve yaratmaya da her an devam ediyor yani.
Aslında şey gibi hani istemeyi, vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi.
Vay be.
Böyle bir cümle var yani.
Hı hı.
Vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi. Yani onun içimize koyuyor ki neticede bir sonuç, yani sebep sonuç ilişkisi gibi bir şey. Arz talep yani.
Doğru, doğru, doğru. İnşallah Rabbim bu bize verdiği akıl nimetiyle, iradeyle ve daha pek çok nimetle kendisini tanıyıp bilmeyi ve ona hakiki kulluk yapmayı nasip eder.
Evet.
Nasip etsin inşallah.
Amin abi inşallah. Biz de o zaman bir an önce gidelim. Kendi e, özelliklerimizi gösterelim insanlara.
<laughs> Ortaya çıkartalım diyorsunuz yani.
<laughs> Kendi bilgilerimizi ortaya çıkartalım.
İnşallah, inşallah. Allah yardımcınız olsun arkadaşlar.
Sağ olun abi. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere abi.
Görüşmek üzere.